Madem çok erkeksin. Yazdın sen de yazdın biz de yazdık. Tamam mı Şirin Baba? Oğlum asmı yakalandı diye tatlı dağıttınız lan kahpe evlatları. Milletin asmı yakalanıyor kendine intihar ediyor oğlum. Daha nereye anlatak? Ben de Orta Doğu'nun tamamına mı anlatak? Orta Doğu'nun tamamı bizi tanıyor. Bekliyor oğlum seni. Gelmeyene bir ton sövdük yani. Ha sen de oradasın ben de orada.
Lan Kerem, atayım mı lan içeri?
Portakal soy almak istiyorsan vitamin. Bizim kafayı yemişler içiyor Ritalin. Bir cinayet sana da yakışır lan git Ali. Bize hain malı lazım değil getir İtali. Orijinali severiz sen keriz yemek kereviz. Zirve miyiz Everest en tepenin de tepesi. Kirve miyiz mikrofonla göster oğlum neresi. Yeni nesil bebesi bir gün bitecek hevesin. Bu fakat bize koçum bülbüller yesin. Pazartesi patronlukta sayan sosyetesi depresyon stres bir. Mercedes'i kesin bize haraç versin sonrasında ne bok yerse yesin. Fırtınayı kesin desin neredesin? Çünkü desin neredesin? Koordinatı söyle şimdi kesin neredesin?
Kısa keleş atar oğlum ineriz araçtan. Karım ile sevişirim çocukta savaşmam. İki tane mallaklı ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaşla. Baba keyfi yakalar inanın yavaştan. Kesadoyu kopamaz hiçbir yarıştan. Fazla götün başın oynar ona ben karışmam. İki tane yerim gelir amına karışlar. Kötü olan getir bir gün yüz yüze de bakarız. Gerekeni yaparız.
Böyle kardeşinin adına da açıklama yapma.
Kuyruğuna basarız.
Aha şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim.
Keseriz.
Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikerse. Madem ne kadar yiğitsiniz görek orada.
Dünya gibi döner aynı yerde otuz beş. Bir otobüsten iniyoruz yarın tam otuz keş. Sonu gelmez bu işlerin isteyeceğin ateşkes. S beş yüz bir de Türk'te kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Keş. Kasa kasa keleş. Atina'yı yakarız mermiler beleş. Ha hani bize keleş? Hani bize keleş? Keş hani bize keleş? Atina'yı yakarız mermiler beleş. Ding dong kapı çaldı kim o? Kadının gözleri zaten Cino. Adana'da Dino var, Rotterdam'da Nimo. Evini başına yıkan serseri Timo. Timo elindeki bomba mı ne o? Red Light'ta yok seni patlar Kero. Sen Garfield ben kötü kedi Şero. C D ile yakar yedi sülalenin Nero. Hello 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 yok bizde Ero. Metamfetamin gibi öldürücü Gero. Rockwell C I A FETO.
Dersem sonum olur belki çeto. Lan tam dibinde sempatik feto. Memiş tokatı vurdu, çarpıldı keto. Bütün pesimistlere bu rhyme detox. Yerim Barcelona değil oğlum, İzmir ghetto.
Çakalsın oğlum sen, çakal. Ha bu kadar da sana konuş. Olma, ağır konuşuyorum lan. Ağır konuşuyorum, gel erkek sen.